Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü ve ilk videomla sizlerle beraber Paper Please oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Biz bir sınır muaviniyiz. Yani sınırda bir bekçi gibiyiz. Yani bu mühür basıyorlar ya, geçebilirsin. Onlardanız ve izin veriyoruz. Suçluları yakalamaya çalışıyoruz. Suçsuzları geçirtiyoruz. Çok güzel bir oyun. Bu serinin ilk bölümü bu. İkinci bölümünde bu seriye yani devam edeceğim kısacası. Bu ilk videom olduğu için de hatalara kusura bakmayın. Öncelikle sesi birazcık kısalım. Hikaye demeden önce şurayı bir açalım. Tarih 1982'ymiş. Şu müziği hatta full kapatalım ve başlayalım artık. Hikaye modundan biz hikayemize başlıyoruz. Yeni hikaye diyoruz ve birinci günden başlıyoruz. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. İş bulduk galiba. Kristin sınır kontrol noktasındaki görevine başlayacağım bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Senin ve ailen için Doğu Grestin'de bir daire tesis edilecek. Ev 8. sınıf olacak. Kötü mü iyi mi? Yaşasın Aris. Ya. Demek ki devletleri mi artık o? Bakanlığı, başkanı mı? Kristin sınır kontrol noktası açıldı. Aileler bir araya geliyor. İşe gidelim biz. Benim sevdiğim bir oyun. Kasım 23 1982. Eski bir tarihteyiz. Nasıl başlayacağız? Noktasında yeni işinize hoş geldiniz. Giriş vizesini damgalayıp kişiye verin. Yalnız Aristokskavak bunlar girebiliyormuş. Okuyamıyorum ben bunu. Yabancı uyrukları geri çevirin. Yaşasın. Tamam. Pasaporttaki vatandaşlık kısmına dikkat edin. Şurası. Kepeni tezgah. Tamam. Magazinmiş sonra. Bunu şuraya alalım ve şurası. Tamam, ben anladım olayı biraz sanki. Evraklar lütfen. Evet, devam ediyoruz. Şu ekran sığmıyordu. Onu biraz düzeltmeye çalıştım elimden geldiğince. Bakalım abi. Yer Ovich Vennor. Bura nerede lan? Dur dayı bir dakika bekle. Konuşabilirsin. Konuşayım. Dur bir dakika. Şuradan harita marita yok mu? Şu ne? Şimdi. Ha, kılavuz aynen. Bölge haritası. Nereden gelmiş? Ovich Venror. Ovich Venror. Norveç. Norveç olmasın bu?
Ha, bulduk. Bölümü geçerli olmalıdır. Yer bölümü geçerli olmalıdır. Tamam, geçebilirsin. Damgalardan. Bu adamda sıkıntı yok. Bas, yanlış yere bastık. Buyur kardeş. Buyur abi. Yaşasın Aristo. Teşekkür ederim. Goodbye. Bunu da şuraya... Ha, buraya konuyormuş. İyi. Hemen çağıralım sıradakini. Ben bakmak istiyorum. Bu kontrol noktasına beklediğinden küçükmüş. İyi. Ne örek? Enkoya. Biz şunu burada tutalım. Enkoya. Yer bölümü geçerli olmalıdır. Enkoya yazmıyor. Dur. Geri gel. Temel kurallar. Kişide pasaportları. Kabin bilgisi. Geçiyor herhalde bu kadında ya. Problem çıkartmayın. Tam sıradakini alalım. Has. Impor'dan giriş yasak mı? Onu birazdan inceleyeceğim. Abi Bostan nere? Bostan nere? Dur abi. Bizde gözükmüyor. Impor'dan giriş yasakmış bak. Yasaksa niye yazmıyorsunuz bu zıkkımın kılavuzunu? Sen nereden geldin abi? Bostan. Hemen bakalım Bostan neresi Bostan? Yok ki öyle bir yer. Ha var. Bostan'dan geçebilir misin? Geçebiliyoruz mu yani? Allah Allah. Vatandaşlık kısmına dikkat et. Bostan evet. Rap burayı mı diyor lan yoksa? Bir de bir dakika. Ha bu vize. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar anlamadım ama buna da basacağız herhalde. Git abi. Problem çıkartmayın dedi. Bir şey olacak hali. As. Lan nereden giriş?
Ne demiş bu? Tamam. Şimdi şunu bir koyalım. Şunu da bir şuraya. Bizim için şu önemli. Şimdi bölge haritasına bakalım. Ha, Aristoskia. Şuralar girebiliyor. Bakın şuralar herhalde giriyor. Bu adam Overch'tan gelmiş. Venor. Neresiymiş orası bakalım. Aynen tamam, bu adam girebilir. 82 tamam, bu adamın vizesini girdirebiliriz. Gir abi. Aynen bu adam muhtemelen oldu. Bakalım. Biz de sıradakini çağıralım. Aynen ceza yemedik. Sıkıntımız yok. Ha, ilk gün bitmiş. Ben de ne oluyor dedim. Kime şekil yapıyor falan. Akşam 6'dan sonraki adaylardan ödeme almaz. Aşağıdaki kutucukları işaretleyerek masrafları yönetin. Kira 20 lira, yiyecek 20 lira, ısınma 10 lira, birikimler 30, maaş 5 lira. <laughs> 15 lira. 15 dolar kaldı herhalde bize. Uyuyalım ve ilk bölümümüzü de burada bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.